Değerli arkadaşlar, Anayasa Candır programımızın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Kıymetli hocamız Ayşe hocamız da bizimle beraber. Nasılsınız hocam, iyisiniz?
Burhan Bey, çok teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim hocam. Şimdi en son programımıza baktım. Aklıma bir şey takıldı. Biz hocam sürekli anayasanın yaşayan bir organizma olduğunu ve hayat içerisinde ülkedeki her şeyde akışkan bir şekilde varlığını sürdürdüğünü konuşuyoruz sürekli. Tabii bu akışkanlık içerisinde işler de akıyor. Sadece hayat değil. İşte devlet mekanizması var, hükümet mekanizması var, bürokrasi mekanizması var. Birçok kamu kurum mekanizması var. Devletin, hayatın akışkanlığı içinde bizimle birlikte beraber yaşıyorlar. Burada anayasaya uygun bir yaşam sürüyor mu ülkede diye acaba bunu kontrol eden, takip eden, denetimini sağlayan, denetleyen bir şey var mı diye e, aklıma takıldı. Bir akışkanlık için e, örnek vereceğim. Ben e, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda askerlik yaptım hocam. E, orada hiç unutmuyorum. Bölük çavuşuydum bir de. Bir de vatana hizmet övünç belgesi falan aldık. Çok havalı. E, çünkü bizim gittiğimiz dönemde askerlik süresi uzamıştı. Orada o bölüğün bütün akışlarının e, günlük e, yüküyle birlikte ilgileniyorduk. Tabii malzemelerin korunmasından personel yönetimine, işte gıda lojistiğinden, işte askeri güvenlik planlamasına kadar birçok şeyin içinde oluyorsunuz. Nizamiye'den içeri girdiğimde hiç unutmuyorum. Yazıcı odasında duvarda kocaman bir yazı. Diyordu ki, güvenmek iyidir, güvenmemek daha iyidir yazıyordu. Şimdi tabii bunun felsefesini çok yaptım. Ben e, göreve başladıktan birkaç gün sonra bir e, yeni bir bölük komutanı geldi. E, Deniz Lisesi'nden geldi. Güvenmemek yazısını sildi hocam. Oraya şöyle yazdı. Güvenmek iyidir, denetlemek daha iyidir. Sonra dedi ki askerde güvenmemek olmaz. Biz yaşamlarımızı birbirimize güveniyoruz. Ulus da bize güveniyor. Askerde güvensizlik olmaz. Hayatımızı koyduğumuz yerde bir e, Türk milletinde güvensizlik olmaz dedi. E, çok gönülden de tabii bizi e, vurdu e, sevgiyle komutanımız. Şimdi hocam denetlemek daha iyidir. Denetim diyoruz. Denetim benim anladığım denetlemenin de içinde olduğu daha geniş üç yüz altmış derece bir kavram olarak algılıyorum. Hocam anayasamızda denetim dediğimizde biz ne anlıyoruz? Anayasanın denetim konusunda yetki, görev, sorumluluk, hak ve bilinç anlamında bize söylediği neler var?
Evet. Yine çok bütünsel bakmamızı sağlayacak çok önemli bir konuyu ele alıyoruz. Çok güzel bir çerçeve çizdiniz. Teşekkür ediyorum. Biz artık el yordamının çok ötesine geçtik. Anayasamız sayesinde devletimizi hem yapısı hem işlevleri itibarıyla çok daha iyi tanıyoruz. Programlarımız sayesinde e, bu yetkinliği kazandık. Şimdi e, anayasamızda bu, bugüne kadar e, devletin görevlerine dair pek çok hükme denk geldik. Anayasa sürekli devlete bir takım görevler yüklemiş. İşte e, eğitimle ilgili görev yüklemiş, gençlerin korunmasıyla ilgili görev yüklemiş, sosyal güvenlikle ilgili, e, tabii e, ülkenin savunmasıyla ilgili, yargı hizmetlerinin sunulmasıyla ilgili. Ama bütün bunların içerisinde bunların e, kesitsel olarak etkilendiği bir başka görevi daha var. Devletin bir görevi daha var. Aslında bütün kurumlarda, kurumların işleyişinde e, var olan bir işlev. O da sizin belirttiğiniz üzere denetim işleri. Biz tabii ki birbirimize güveniyoruz. E, devletin de kendisine verilen e, görevleri yerine getirirken tabii ki organları ve devletin e, görevlileri eliyle görevleri yerine getirirken hukuka uygun şekilde, kurallara uygun şekilde e, yerine getirdiğine güveniyoruz. Sisteme güveniyoruz. Çünkü biz bir hukuk devletinde yaşıyoruz. Hukuk devletinin e, özü de budur. Bize güven verir hukuk devleti. Neden? Çünkü kurallar vardır ve e, keyfi değil, kurallara bağlı olarak iş görülür. Ancak bu konuyu sadece e, güvende bırakırsak riski çok arttırmış oluruz. İhtiyacımız nedir? Mümkün olduğu kadar riski indirmek. Biz kuralı da koyuyoruz, yolu da gösteriyoruz. Ancak sizin de dediğiniz gibi her dakika, her saniye ülkemizde işler ola geliyor, yapıla geliyor veya yapılmıyor. Bunları sürekli e, denetlemek gerekiyor. Yani aslında devletin her yerde gözünün kulağının olması ve e, gerekli geri bildirimleri alarak işlerin kurallara uygun şekilde yürütülüp yürütülmediğini denetlemesi gerekiyor. Bu anayasamızda öngörülmüş mü? Evet, pek çok yerde öngörülmüş. Birden çok kere denetleme ifadesinin geçtiğini görüyoruz. Yaklaşık yetmişe yakın yerde denetim, denetleme kavramlarına denk geliyoruz. Neden? Çünkü devlet en büyük, en e, hacimli, kapsamlı tüzel kişilik, çok büyük bir kurum. Yani bir, bütün bir e, ülkeye yayılmış olan bir kurumdan bahsediyoruz. Toplumsal hayatın içinde her an var. E, bu yapının e, parçalarının, uzuvlarının, işleyişlerinin denetlenmemesi düşünülemez. Yani e, tesadüflere veya kişilerin iyi niyetine bırakılamayacak kadar e, hayati görevler görüyor. E, peki anayasa burada denetimi nasıl genel olarak öngörmüş? Farklı denetim yolları var. Anayasaya baktığımızda bunu görüyoruz. Bir kere e, hepimizin karşılaştığı idari denetim. Biz de küçükken, yine ben de küçüklüğüme gittim, siz askerliğe gittiniz. Ee, böyle bazı günlerde çok heyecanlanırdık çünkü öğretmenimiz müfettiş geliyor çocuklar derdi. Siz de hatırlarsınız muhtemelen. Müfettiş gelirdi sınıflara. Ben mesela kendi çocuklarımdan böyle bir müfettiş hikayesi dinlemedim. Son yıllarda belki azalmıştır veya denk düşmemiştir. Ama sınıfa müfettiş gelirdi. İlkokulda bunu gayet iyi hatırlıyorum. Bize sorular sorardı. Dolayısıyla eğitimin kalitesini denetlerdi. Anayasaya uygun yapılıp yapılmadığını denetlerdi. Sonuçta anayasamızda eğitimle ilgili hükümler var. Eğitim ve öğretimin çağdaş bilimsel esaslara göre yapılması gerektiği yazıyor orada. Buna uygun bir şekilde biz bilimsel çerçevede doğru bir eğitim alıyor muyuz mesela? Bu denetlenirdi. Bu bir idari denetim. Ee, yine idari denetim kapsamında mesela anayasada öngörülen kurumlar var. Ee, önemli işlevleri denetim olan. Mesela üniversiteleri denetlemek üzere Yükseköğretim Kurulu var. Yükseköğretim Kurulu'nun tek görevi üniversiteleri denetlemek değil ama bu da yazılmış. Radyo televizyon kuruluşlarını denetlemek üzere hepimizin adını bildiği, bazen ekranlarda karşımıza çıkan RTÜK, Radyo Televizyon Üst Kurulu var. Yani bu şekilde idari denetim öngörülmüş. Bu bir. İkincisi, bugüne kadar programlarımızda sıklıkla dile getirdiğimiz, artık hepimizin çok iyi bildiği yargısal denetim var. Şimdi izleyicilerimiz hemen hatırlayacaktır. Örneğin, kanun anayasaya uygun mu değil mi? Bunun denetimini Anayasa Mahkemesi yapıyor. Veya işte idare bir işlem yaptı. Acaba bu işlem yine kanuna, hukuka uygun mu değil mi? İdare Mahkemesi denetimini yapıyor. Vergi kestiler. Acaba bu kesilen vergi yine hukuka uygun kesilmiş mi kesilmemiş mi? Vergi mahkemesi bakıyor. Demek ki ikinci boyutta yargı denetimi, yargısal denetim. Bakın, bu bir denetim. Biz hep yargı deyince uyuşmazlıkları çözer diyoruz ama bunun içerisinde denetim işlevi var. Verdiğim örneklerde olduğu gibi. Neden? Çünkü bizim bütün yapımız, omurgamız hukuk devleti. Denetimi neye göre yapıyor?
İdare, idari denetimini yine hukuk kurallarına göre yapıyor. Yargı, yargısal denetimi hukuk kurallarına göre yapıyor. Bir denetim şekli daha var yine anayasada öngörülen. Bu denetim de neyle ilgili aslında? Devletin bu <clears throat> özellikle e, yasama yürütme ilişkilerine baktığımızda onların arasındaki ilişkiyi de düzenleyen böyle bir denge mekanizması belki sağlayacak olan siyasal denetim. Mesela yasama, yani meclis yürütmeyi nasıl denetleyecek? İşte soru verebilir, şey, yazılı soru sorabilir, görüşme isteyebilir, soruşturma açılabilir. Yine anayasadaki usule uygun şekilde. Burada da demek ki ne var? Siyasi denetim var. Neden? Çünkü beşer şaşar. Bu olasılık her zaman hepimiz için vardır. Bazen hataen, bazen ihmal ile, bazen de kötü niyetle kurallara aykırı iş, işlem yapılabilir. Ve tabii burada daha zor soru da gelebilir <laughs> sizden. E, denetçileri kim denetleyecek diye. Ama öncelikle bir tekrar edelim. Böyle bir aklınıza yerleşsin. Aslında anayasada e, kesin olarak devletin denetim görevi olduğu öngörülüyor. Çok önemli bir görev. Yani devletin asli görevlerini sürekli olarak yerine getirebilmesinin garantisi bu denetim görevidir. Ve bunun da üç farklı şekilde karşımıza çıktığını görüyoruz. İdari denetim, yani kurumlar kendi içinde denetim yapıyorlar. Biz işimizi iyi yapıyor muyuz diye. Mesela adalet hizmetlerinin denetimi. Evet, hakimler, savcılar görevlerinde bağımsız. Ancak onlar da denetleniyor. İşleyişleri e, adalet müfettişlerince denetleniyor. Yine hakim ve savcıların kendi içlerinde de denetim görevi var. Demek ki böyle bir denetim de söz konusu. Bir de siyasi denetim var. Böylece tam da sizin e, askerlikte kapıda yazdığınız gibi e, güven iyidir ancak denetlenmek daha iyidir şiarı, e, düsturu anayasa içinde ve bizim anayasal düzenimiz, devlet düzenimiz içinde geçerli.
Hocam, e, devlet dediğimiz zaman bu aygıtın hareket etmesini, aldığı kararları uygulamasını sağlayan şey elbette bir maddi kaynak, en büyük güç ve biz buna işte e, seksen beş milyonsak eğer hepimizin ödediği vergilerden oluşturulan devasa bir kaynak havuzu var. E, ve bunun nasıl toplanacağına, ne kadar e, miktarda olacağına ve nasıl harcanacağına karar veren şeye de biz bütçe diyoruz haliyle. Yani bir hazinemiz var, bir de bütçemiz var.
Burada e, bu kaynakların doğru toplandığı, doğru e, dağıtıldığı, e, bilinçli ve doğru bir şekilde ulusun âli menfaatleri doğrultusunda harcandığına ilişkin de bir denetime ihtiyacımız var. En önemli denetimlerden biri de bu. Bu durumda denetim deyince benim aklıma yüksek mahkeme olarak konumlandırılan anayasada Sayıştay geliyor. Devletin kurucu zihni, devletin kaynaklarının ulusun gerçek menfaatleri için harcanması konusunda ne kadar önem vermiş ki yüksek mahkeme olarak Sayıştay kurmuş ve bunun da sonuçlarına e, bir takım e, hukuki altyapılar bağlamış. Hocam burada denetim deyince özellikle devletin denetlenmesinde e, Sayıştay denetimi konusunda ne söyleyebiliriz?
Evet, Sayıştay Türkiye Büyük Millet Meclisi adına denetim yapıyor. Sizin de belirttiğiniz üzere yargı kısmında öngörülmüş. Yani anayasamızın yargıya ilişkin kısmında Sayıştay öngörülmüş. Anayasa Mahkemesi, Yargıtay ve Danıştay'la birlikte. Ee, Sayıştay'ın tabii e, çok dediğiniz gibi hesap açısından çok önemli görevleri var. Ee, hem mahalli idareleri denetliyor, hem kamu iktisadi teşebbüslerini denetliyor, kamu kurumlarının tüm harcamalarını denetliyor. Dolayısıyla e, kritik bir göreve sahip. Tabii ki madem bir yargı organı, bir kere daha burada çıkarımı yapabiliriz matematiksel çıkarım olarak, mutlak surette bağımsız olması gerekiyor. Ve e, Sayıştay e, raporlarının gereğinin yine mutlaka yapılması lazım. Yani bu kurumların hiçbir şekilde e, siyasetin çekim alanına girmemesi e, gerekiyor. Yani çünkü balık baştan kokar. Burada eğer bir zafiyet olursa, burada ödün verilirse çorap söküğü gibi gider. Devleti e, bir arada tutan, bütün bu e, organların işleyişini garanti edecek olan ve dolayısıyla hukuk devletinin gerçekleşmesini sağlayacak olan e, özellikle bu kurumların bağımsız olması. Aslında yani siyaset mutlaka işin içinde var. Siyasi partiler de yine anayasamızda öngörülmüş. Siyasi parti kurma, siyasi partiye üye olma bir hak olarak öngörülmüş. Hatta siyasi partilerin de hesaplarının denetimi öngörülmüş. O denetimde e, Anayasa Mahkemesi'ne verilmiş. Bakın o da boş bırakılmıyor. Sizin dediğiniz gibi diğer kamu kurumlarını Sayıştay denetliyor. Siyasi partileri de denetimsiz bırakmıyor anayasa. Onu da Anayasa Mahkemesi'ne denetlettiriyor. E, ve böylece neyi sağlamaya çalışıyor?
E, siyasetin tuzağına düşülmemesini sağlamaya çalışıyor. Bütün bu anayasal düzen kimin için var? Sizin için, benim için, hepimiz için, tüm vatandaşlar için var. Yani bütün bu e, kurgu bunun için aslında. E, o zaman e, şucu, bucu, e, yandaş herhangi bir çerçevede, hangi çerçevede olursa olsun e, gibi e, sapmalar eğer alır başını giderse bütün bu sistem çöküyor. Çünkü bu işin bir matematiği var. Yani denetleme yapılacaksa herkese yapılacak. Burada da ölçü iş ve işin kurala uygun yapılması. İşi kurala uygun yapmayan kim varsa kendisine verilen görevi ve göreve bağlı olarak yetkiyi yanlış kullanan kim varsa mutlaka o denetim sonucunda bu ortaya çıktığında bunun yaptırımının da uygulanması gerekiyor. Kaldı ki idari denetim var dedik. Aslında idari denetimin alt hedefine yanlış uygulamaların hiç olmaması. Yani o müfettişin geleceğini bildiği için öğretmen kendisinin de en iyisini gerçekleştirmeye çalışıyor. Yani idare aslında kendi içinde sistemi temiz tutuyor. Ama varsayımsal olarak söyleyeyim. Bütün bu kurumlar, yani kamu hizmeti görülen kurumlarda eğer e, kamu görevlileri, kamu hizmetini görenler işin gerektirdiği e, liyakati taşımazlarsa ve yine varsayımsal olarak söylüyorum, siyasi yollardan göreve gelirlerse işte o zaman bu mekanizma işlemez. Çünkü kendilerine denetime tabi olduğunu düşünmezler. Kendilerini denetim dışı, denetim üstü görürler. Ha, fiiliyatta öyle olur mu olmaz mı onu bilemeyiz. Ama bu algı çok tehlikelidir. Aslında e, kamu hizmeti söz konusu olduğunda işin içine özellikle e, siyaset ve e, belirli bir yana ait olma, taraf olma aslında girmemeli. Siyasi partiler üzerinden tabii ki e, devlette işte bir yere gelme süreci ilerleyecektir. Ama bu alanlara da hepimizin dikkat etmesi gerekiyor. Denetimin sonuçlarını da dikkate almamız gerekiyor. Düşünsenize, check-up yaptırıyorsunuz. İşte kan değerin şu kadar diyor, bu diyor, bu diyor. Aman canım. Yani o check-up'ın, o denetimin sonuçlarıyla ilgilenmezseniz mutlaka sonunda zararı görürsünüz. Uyarısı yapılıyor çünkü. E, bu nedenle denetim konusunu mutlaka çok ciddiye almamız gerekiyor.
Hocam, e, çok önemli bir şey söylediniz. Siyasetin tuzağına düşmemek için. Şimdi burada tabii bir siyasetin tuzağından kastımız belki şu olabilir. Sonuçta hazine dediğimiz şey olağanüstü büyük bir maddi kaynak.
Kamu yöneticisi olduktan sonra, yani kamu kurumlarında e, yönetici, karar verici olduktan sonra, devlet mekanizmasının içinde çalışmaya başladıktan sonra bu e, maddi gücün, imkanların çokluğundan olur da ahlaki seciye bakımından bozulan, emare gösteren e, yöneticiler olursa diye bir denetim var. Yani dediniz ki çalışma ve planlama kalitesinin sürdürülmesi, az önce verdiğiniz müfettiş örneği ve bu çalışma ve planlamayı yerine getiren insanların insani vasıflarının kalitesinin de devamlılığı için bir teftiş gerekiyor. Müfettiş incelemesi. Burada ben şunu anlıyorum. Türk belki de kültürünün, bizim e, kültürümüzün e, çok örselenen ama en önemli unsurlarından biri e, devlet malı diye bir kavram var hocam. Yetimin hakkı var üzerinde, bu devletin malıdır dediğimiz bir kavram kendi menfaatimizden üstün, kendi canımızdan, kendi sevdiğimiz insanların e, yoksunluklarından bile daha üstün. Devlet malı, yani ulusun malı, Türk ulusunun malı, parası, imkanı şeklinde düşünmemizi sağlayan şey de aynı zamanda bu e, tırnak içinde müfettiş incelemesi. Hocam anayasa ne güzel yollar bulmuş bize. Sağlam kalabilmemiz için, güçlü kalabilmemiz için, doğru hareket edebilmemiz için bize nice nice yollar göstermiş anayasa. Ben bu anlattıklarınızı not aldım. Çok önemli buluyorum hocam. Çok teşekkür ederim. Üzerinde çok ciddi ciddi düşüneceğiz. Belki tekrar bunları gündeme getireceğiz. Ee, ağzınıza sağlık hocam. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşmek üzere.